Vay canına, neredeyiz biz? Challenge sizi bekliyor. Üçünüzden birine çikolatalı çeşmesi verilecek. Onu bu renkli kalemlerle en iyi çizen kişi alacak. Ama çok önemli bir şey var. Ellerinizle değil ağzınızla çizmek gerekiyor. Her şey için bir dakikanız var ve o başladı. Hadi bakalım. Kazanmam gerekiyor çünkü burada benden daha havalı kimse yok. Ne? Kaybedeceksin. Çünkü en iyi resim bende olacak.
Bingo!
Sen de mi? Mavi renkli bir çikolata çeşmesi nasıl olabilir ki? Hayır. Ben kazanacağım. Dahası aklıma çok havalı bir fikir geldi. Eğer kapağı çıkarabilirsem neden boyayı üflüyorum? Vay canına. Bunu neden ben düşünmemiştim ki? Denemeliyim. Aa, düştüm. Peki denedim mi? Nasıldı? İşe yaradı mı? Suzy nasıl utanmıyorsun? Arkadaşına yardım etsen iyi olurdu. Ama sen benimle dalga geçiyorsun. Bunun için sana ders vermem gerekiyor. Bu konuda bana basit bir tüy yardımcı olacak. Ah, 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 şey. Ya ne yapacağım? Şimdi sanki domates damlamışım gibi ya da daha kötü bir şey. Şimdi Suzy kesinlikle kaybedecek. Öyle mi? Hala gülüyor musun? O zaman sen de kaybedeceksin. Al. Bu ne bir şey? Hayır. Bunu nasıl yaptın? Sen de alacaksın. Hayır, lütfen yapma, yalvarırım. Kızlar, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi gösterin. Jolie, bu kırmızı nokta ne? Boyayı döktün mü? Görünüşe göre yüzüne de döktün. Suzy, neden sende hepsi kırmızı? Hep beraber domates mi yediniz? Böyle çizimler kazanamaz. Mila'nın da kötü bir resmi var ama en azından kırmızı bir noktası yok. Mila, sen kazandın. Yaşasın. Artık hepsi benim olacak. Merhabalar lezzetli çikolatam. Biz de biraz çikolata istiyoruz. Ve onu alacağız. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok mutluyum. Harika. Hey, tüm çikolata nerede? Gerçekten de kim onu içmeye cesaret edebildi ki? Hadi ama, sizi hırsızlar. Bu sefer ödülünüz çok daha ilginç olacak. Bakın bu tatlış köpeğe. Ama ödül o değil. Ondan kalan bu bok. Bu turda yine ağzınızla boyamak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden iyi çalışın.
Zaman başladı. Sanırım bok çizmekten daha kolay bir şey yok. Çizmenin daha inandırıcı olması için koku eklemem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu koku da ne böyle? Burada birisi mi öldü? Yoksa bir şey mi kokmuş? Sanırım kendimi kötü hissediyorum. Ups, uzun zamandır ayaklarımı yıkamamıştım. Ayağınızla çizmek zordur ama dirseklerle çizmek çok daha kolay bir çözüm. Ay, sorun değil. Hala bir sürü kalemim var. Hadi ama. Aa, nasıl da başarıyor? Kızlar çizmeyi bırakın. Neler yaptığınızı gösterme zamanı. İşte böyle. Mila, kaka kesinlikle iyiydi ama ben daha iyisini bekliyordum. Mesela Susie'de. Bu muhteşem. Ama Julie'nin kakası çok da iyi olmadı. Bu ne ya?
Oh, no!
Görünüşe göre kaybetmek istedi. Öyle olsun. Gerçek kakayı alan o. Ne? Ama Suzy yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu dehşeti yemeyeceğim. Mecbursun, kurallar böyle. Korkunç. Bunun sadece çikolata olduğunu hayal edeceğim.
Awesome!
O gerçekten kakayı yedi mi? Hayır, bu gerçek çikolata. Kızlar, siz de ister misiniz? Hayır, teşekkürler. Bu turda sizin ödülünüz balık olacak.
Oh, yeah.
Kokulu ve hiç de lezzetli değil. Ve soslarla çizeceksiniz. Bana göre bu oldukça eğlenceli ve sıra dışı görünüyor. Yani başlayabilirsiniz. Zaman başladı. Daha önce hiç sosla boyamamıştım. Umarım güzel bir şekilde başarabilirim. Bir sürü ya. Çok fazla seçeneğim var. Ama neden tüm çöpler üzerimde? Ben sizin çöplüğünüz değilim. Ben de başlama zamanı geldiğini düşünüyorum. Bu çizdiğim en lezzetli çizim olacak. Ben ise peynir sosuyla başlayacağım.
Hmm. Sarı bu yüzden bu iğrenç balık için daha uygun. Gerçi peynir sosu çabucak bitti. Olamaz ya. En kısa zamanda onun yerine başkasını bulmalıyım.
Oh, yes?
Oh.
Sanırım çok iyi. Kahretsin. Suzy'nin bile çizim benimkinden daha iyi. Acele etmeliyim. Tabii ya. Beş parmağım var. Yani aynı anda çizebileceğim beş fırçam var. Hmm, bu sos çok güzel kokuyor. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Ne kadar lezzetli. Hayır, bu yeterli değil. Daha fazla sos yemek istiyorum. Mila, sos mu yiyorsun? Ama patatesimiz bile yok. Sanırım sosun bitti. Aa, benim resmimden değil. İşte her şeyi mahvettim. Ne kadar lezzetli. Kahretsin, bütün sosları yedim. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Pekala, zaman doldu. Orada ne çizdiğinizi görme zamanı. Tek seçeneğim çizimlerimi Suzy'ninkiyle değiştirmek. Bekliyorum. Jolie, ne yaptın sen? Bu balığa benzemiyor. Mila, bana ne çizdiğini göstersene. Vay canına, iyi görünüyor.
All right, all right, all right.
Şimdiye kadar gördüğüm en iyi soslu resim bu.
Ready?
Suzy, sen hiç çalışmadın. O zaman sana bu balığı vermek zorunda kalacağım. Umarım çiğ balık yemeyi seviyorsundur. Bana mı? Ama bu haksızlık. Ha ha, birileri iğrenç balığı yemek zorunda kalacak. Neden hemen iğrenç diyorsun? Onu pişirebilirim. Bir brülörüm de var. Aa, ne yapıyorsun? Aa, üzgünüm. Sadece onu nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Oh.
Sanırım onu balığa doğru tutmalıyım. Bakın ne kadar lezzetli bir balık çıktı. Nihayet güzel yemek yiyebilirim. Çok lezzetli. Kızlar, bu sefer en tatlı ödül sizi bekliyor. Yani bir yumuşacık şey.
Kendinize kedi makyajı yapmalısınız. Kim daha iyisini yaparsa bu bebeği alır. Her zamanki gibi bir dakikanız var ve çoktan başladı. Kendim de kediye çok benziyorum. Bu yüzden çok fazla ayrıntı bitirmek zorunda kalmayacağım. Şimdi kendini fazla değerlendiriyorsun. Herkes benim kazanacağımı biliyor. Burnum hazır. Bıyıklar kaldı. Evet. Kimse aynayı kullanmaya yasaklamadı değil mi? Onsuz nasıl havalı makyaj yapabileceğinizi anlamıyorum. Ama onunla çok daha iyi. Neredeyse işim bitti. Hepiniz benim için uygun değilsiniz. Çünkü makyajım en iyisi. Vay canına. Mila bak, Julie hile yapıyor. Aynayı kullanıyor ancak bunu yapamaz. Bence ona öğretmeliyiz. Haklısın. Tam olarak nasıl yaptığını biliyorum. Hey, ne yapıyorsun? Neden? Böylece tüm makyajım bozulur. Şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Ben çok tatlı bebeği istiyordum. Bak Suzy, burnunu biraz ıskaladın. İstersen sana yardım edebilirim.
Okay.
Tamam, eğer senin için zor değilse çok memnun olurum. İşte şimdi çok daha iyi görünüyorsun. Kediye benziyorsun. Aa, teşekkürler. Her zaman arkadaş olduğunuzu biliyordum. Pekala, en sevimli bebeğin tam olarak kime sahip olacağını karar verelim. Julie, böyle bir şeye bakamayım. Çok kötü oldu. Suzy, sen ne yaptın? Burada korsanlık oynamıyoruz ki. Ne? Korsan mı? Mila! Seni pislik. Ama Mila'nın makyajı çok iyi. Bu arada bu tüylü sana gidiyor. Yaşasın. Seni seveceğim, besleyeceğim. Ah, hapçı. Hayır. Mila'nın kediciye alerjisi varmış. Büyütecek bir şey yok. Hapçı.
Oh my.
Çok güzel. Mila kırmızı olmuş. Doktor gerekiyor. Çok tatlı.
Hmm, oradaki kapıyı kim çalıyor? Aa, bu benim için.
Merhaba.
Parayı alın.
Siparişinizi alın.
Aa, ne kadar ağır bir kutu. Ne var orada acaba? Pekala bakalım. Evet. Hayalimdeki yatağı yapmak için her şey var. Vay canına, ne kadar büyük bir ağaç. Ah, onu hemen yere koymalıyım. Ne planlıyor acaba?
Ay, tamamen kutuya düştü. Harika, işte burada. Ne kadar büyük. Neredeyse hepsini çıkardım. Biraz daha fazla malzeme. Ay, o acıttı. Tamam, şu kutuyu çıkaralım. Rahatsız ediyor beni. Hmm, şimdi ne yapacak? Ve inşaat işçisi Mary işe koyuldu. Tamam, bakalım. Şunu buraya koyacağım. Bunu da böyle. Hmm, fena değil. Yakında çok güzel bir şey olacak. Evet, ben doğuştan bir inşaatçıyım. Yaşasın iki katlı yatak. Hep böylesini isterdim. Vay canına. Anladım. Onun yatağı şimdi benimkinden daha iyi ama hiçbir şey sorun değil. Aldım. Şimdi bekliyoruz. Harika, işte burada. Çocuklar merhaba sizin için.
Teşekkürler.
Hadi gelin.
Hazır hanımefendi.
Vay be, bu çok güzel. Evet.
Tamamdır, yatak hazır. Biraz daha güzellik.
Cool.
Ve biraz ışık ekleyelim. Evi daha da güzel yapmak için resimleri asalım. Şimdi açalım.
Oh, yes.
Evet, bu harika oldu.
Vay canına. Tamamdır, ağzını kapat komşum. E, şimdi havalı yatak kimdeymiş? Hmm. Ay, acıttı. Komşum ne yapıyor? Hey, bana bakma. Hmm, ne düşünsem? Evet, bir fikrim var. Eşyaları her yerden alacağız. Örneğin bu perdeler çok iyi. Ve bu masa örtüsü de işe yarayacaktır. Benim çok param olmasa da fantezim ve hayalim var. Bence müthiş görünüyor. Jennifer'den daha kötü değil. Ay, Mary sen neden atıyorsun bunu? Vay canına. Nereden aldı bu süsleri? Ve masa örtüsünden güzel bir hamak yapacağım. Vay be, çok rahat. İçinde dinlemek çok güzel. E, ne var komşum? Bir fikrim var. Biliyorum. Şimdi sipariş edeceğim. Mary çok kıskanacak. Evet, geldim.
İyi günler hanımefendi, siparişiniz.
Hadi onu çabucak buraya getirin. İşte buraya.
Lütfen, tamamdır.
Her şey hazır. Ücretinizi alın. Teşekkürler. Güle güle. Merhaba, hepinizi odamdaki partiye bekliyorum. Merhaba kızlar. Baksanıza güzel evime. Vay canına, çok iyi Jennifer. Burası süper rahat. Kapalı bir partimiz var. Kimse içeri giremez. Tamamdır, eğlenmeye zamanı. Aa, sanırım harika bir fikrim var. İşe koyulalım. Pekala. Masa örtüsü. Şimdi ise bardaklar. Ve benim iyi sadık arkadaşlarım. Ne? Orada ne yapıyor yine? Müziği daha yüksek sesle yapalım. Aa, sorun ne? Nasıl, sevdin mi Mary? Pekala. Bu kadar yeter komşum. Ciddi önemler zamanı. Güvenlik. Odamdaki yüksek seslerden şikayet ediyorum. Evet, geldi güvenlik. İyi günler, sorun nedir? Benimle gelin, şimdi size her şeyi göstereceğim. İşte buradalar düzen bozanlar. Şimdi her şeyi halledeceğim. Hmm. Ne yapıyorsunuz? Ah, siz kimsiniz? Size şikayetler geliyor. Ah, aman tanrım, sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. O zaman belki de bazı şeylere gözlerimi kapatabilirim. Güle güle. Hey, ne yapıyorsunuz? Ah, bir fikrim var. Elimde bunlar var ve ben de bir parti yapacağım. Harika parlayan bir küre. Şimdi bu disklerden ilginç bir şey yapacağız. Eminim Jennifer kesinlikle dirseklerini ısıracak. Harika. Alıyorum bu disk parçalarını ve bunun üzerine yapıştırıyorum. Vay be, harika bir disko topu hazır. Şimdi partinin her zaman benimle. Ve kalan disklerden duvar için bir süsler yapacağım. Harika, odam pırıl pırıl. Şimdi de müziği açacağım. Evet, daha yüksek sesle. Çok iyi. İşte çocuklar, çok eğleniyoruz.
Oh my.
Orada neler var? Vay canına, parti var. Hadi ona gidelim. Merhaba, oynamak için geldik. Çok eğlenceli. Ne yapsam acaba? Ah evet, bende güzel bir kutu var. Ampuller var orada. Hmm.
Ne kadar da harikalar. Şimdi ise kabloya ihtiyacım olacak. Muhteşem çelenk hazır. Sadece takmak kaldı. Yine ne yapıyor orada? Hazır, çok tatlı oldu. Bayılırım evime. Tamamdır, pekala. İşçi buraya gel. Çabuk gelin.
Okay.
Buradaki her şeyin parlaması gerekiyor, tamam mı? Evet. Harika. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Harika, her şey çalışıyor. Tebrikler.
Oh, thank you.
İşte bu sizin için. Teşekkürler. Ah, ne kadar da güzel. Evet, sendekinden daha güzel. Hey, baksana neler oluyor? Ah hayır, yangın. Bizim yangın söndürücümüz var. Şimdi burayı söndüreceğiz. Korkma Jennifer. Her şey kontrolüm altında. İşte bu kadar, bitirdim. Ama benim evim berbat oldu. Üzgünüm Jennifer. Ama sen her zaman benim evimde kalabilirsin. Tamam, gidelim. Bende de harika değil mi? Evet, çok tatlı. Al bakalım, oyuncak arkadaşlarımla tanış ol.